Doğal botoks yöntemleri. Kırışıklıkları gidermek ve pürüzsüz bir cilde sahip olmak her kadının istediği bir şey. Bunun için en popüler uygulamalardan biri botoks yaptırmak. Aslına bakıldığında botoks, botulinum adlı bir nörotoksinin kırışıklık gidermek için cilde enjekte edilmesi yöntemidir. Kasları felç eden bu uygulama cildi düzleştirir ve kırışıklığı giderir. Yalnız botoks uygulamasının bazı sakıncaları mevcut. Her ne kadar bilimsel çalışmalar botoksun kısa vadede güvenli olduğunu gösterse de, hatalı uygulama sonucu bazı kişilerde göz kapağı düşüklüğü ve yüz kaslarında işlev bozukluğu görülebiliyor. Botoks teknik açıdan doğal bir madde olsa da aynı zamanda toksik bir yapıya sahiptir. Bu videoda sizlerle doğal ama toksik olmayan 4 kırışıklık giderici maske tarifi paylaşacağız. Ayrıca cilde iyi gelen sağlıklı alışkanlıklardan bahsedeceğiz. 1. Muz maskesi. Muz maskesi de aynı botoks gibi yüzünüzü genç gösterebilir. Bir adet muzu çatalla ezin. 1 yemek kaşığı bal ile 1 yemek kaşığı limonu ilave edip karıştırın. Önceden yıkadığınız cilde karışımı kalın bir tabaka halinde sürün. 15 dakika bekledikten sonra soğuk suyla yıkayın. Bu maskeyi haftada bir kere kullandığınızda cildinizin gençleştiğini göreceksiniz. 2. Argan yağıyla E vitamini maskesi. E vitamini içerdiği zengin antioksidanlarla yaşlanma sürecini ve kırışıklık oluşumunu engeller. Bol miktarda E vitamini içeren argan yağı ile harika bir cilt maskesi yapabilirsiniz. 1 yemek kaşığı bal ile 3 yemek kaşığı organik yoğurdu karıştırın. Bu karışıma 2 yemek kaşığı argan yağı ilave edin. Karışımı yüzünüze sürerek 20 dakika bekledikten sonra ılık suyla durulayın. 3. Sıkılaştırıcı yumurta maskesi. Bir yumurtanın beyazıyla 1 yemek kaşığı yoğurdu karıştırın. İyice karıştırdıktan sonra yüze uygulayın. 15 dakika bekleyin ve ılık suyla durulayın. Cildinizin ne kadar gerginleştiğine inanamayacaksınız. 4. Yulaf ezmesi maskesi. Ballı yulaf maskesi de kırışıklıkları gideren çok etkili bir maskedir. Yulaf ezmesi ciltteki ölü deriyi nazikçe soyarak altındaki taze deriyi ortaya çıkarırken bal yüzünüzdeki kırışıklıkları giderecektir. 2 yemek kaşığı yulaf ezmesini 2 yemek kaşığı bal ile macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Bu macunu yüzünüze uygulayıp 15 dakika bekleyin. Ardından ılık su ile durulayın.
Tüm bu maskelerin yanı sıra bazı alacağınız basit önlemlerle cildinizin kırışma sürecini yavaşlatabilirsiniz. Örneğin güneşe çıkarken cildinize uygun güneş kremi kullanarak kırışıklıkların oluşmasını ciddi oranda azaltabilirsiniz. Ayrıca bol bol su içmek cildinizi nemli tutmanızı sağlayacaktır. Son olarak sigara ve alkol tüketimini azaltmak, şekerli gıdalardan kaçınmak, düzenli egzersiz yapmak ve vitamin yönünden güçlü gıdalarla beslenmek cildi yıpratıcı etkilerden koruyan hayat alışkanlıklarıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.